Merhaba, Lezzet Tarifem kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle bugün kakaolu çatlak kurabiye yapacağız. Çatlak kurabiyemizin malzemeleri sırasıyla bir su bardağı toz şeker, bir paket vanilya, bir çay kaşığı kadar hamur kabartma tozu, yarım çay bardağı sıvı yağ, altı yemek kaşığı tepeleme un, dört yemek kaşığı tepeleme kakao, iki adet yumurta, üzeri için de pudra şekeri kullanacağız. Kurabiyemizin yapımına başlayalım. Yumurtalarımızı, sıvı yağımızı, toz şekerimizi ekleyip güzelce karıştıralım. Ve kakaomuzu da ilave edelim. Karıştırmaya devam edelim. Bir kaşık yardımıyla karıştırmaya devam edelim. İsterseniz mikser de kullanabilirsiniz. Azar azar unumuzu ilave edelim. Vanilya ve kabartma tozumuzu da ilave edelim. Karıştırmaya devam edelim. Üzerini streç filmle kapatıp kolay şekil alabilmesi için iki saat kadar buzdolabında bekleteceğiz. Buzdolabına alıyoruz. iki saat kadar buzdolabında bekletmiş olduğumuz kurabiye hamurumuz hazır. Fırın tepsimize yağlı kağıdımızı seriyoruz. Kurabiye hamurumuzdan ufak parçalar alıp elimize şekil veriyoruz. Bu şekilde ve pudra şekerine batırıyoruz.
Kurabiyelerimiz hazır. Verdiğim tariften on dört adet çıkıyor. Fırınımızı yüz seksen dereceye ayarlıyoruz. Kurabiyelerimizin üzeri çatlayana kadar pişiriyoruz. Kakaolu çatlak kurabiyelerimiz hazır. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.